Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe dersi işleyeceğiz. Türkçe dersinde daha çok dil bilgisi konularına değinmek istiyorum. Ve e, sözcük konusuyla başlamak istiyorum. Burada bir çalışma edindim sizler için. Bu çalışma e, sözcük e, konusuyla ilgili bazı ifadeler e, bize vermiş. E, ve bu ifadeler e, aslında hem bize sözcük konusunu tekrar etmemizi sağlıyor, e, bilgilerimizi tazelememizi sağlıyor, e, hem de bir yandan doğru yanlış çalışması yaptırıyor bize. E, güzel bir çalışma olduğunu düşündüm. Sizler için faydalı bir çalışma olduğunu düşündüm. O nedenle bu çalışmayı seçtim. Sözcük konusunun hemen arkasından da eş anlamlı kelimelerle devam edeceğiz. Şimdi hemen sözcük konusuyla ilgili bu ifadeleri inceleyip doğru ya da yanlış olduklarını belirleyelim. Bir yandan da sözcük konusuyla ilgili bildiklerimizi tekrar edelim. Hemen başlayalım. Şu çalışma ile başlamak istiyorum. Çünkü sözcük, kelime anlamı ile ilgili bir ifade. Hemen onunla başlamak istiyorum ve daha sonra devam edeceğiz diğerleriyle. Sözcük ve e, kelime eş anlamlı. Sözcük ve kelime eş anlamlı. E, ifademize bakalım. Kelime tek başına anlamı olan bütün sözcüklere denir. Tek başına anlamı olmalı. Bir sözcük, bir kelime tek başına bir anlam ifade etmeli. Böyle olduğunda biz ona sözcük diyebiliriz. Evet, aynen. Hemen en baştakiyle yine devam edelim. Kelimenin diğer adı sözcüktür. Aynen biraz önce söylediğimiz gibi. Alfabede bulunan bütün seslerle sözcükler başlayabilir. Alfabemizde bulunan bütün sözcükler, bütün seslerle sözcükler başlayamaz. Mesela yumuşak G, yumuşak G ile e, herhangi bir sözcük, herhangi bir kelime yumuşak G ile başlamaz. O nedenle bu ifadenin yanlış olduğunu söylüyoruz. Sıradan devam ediyoruz. Sözcükler sözlüklere alfabetik sıraya göre dizilirler. Aynen öyle. Bu doğru bir ifade.
Hemen diğer ifademize bakalım. Bir kelimede mutlaka ünlü harf bulunmalıdır. Türkçe dil bilgisi kurallarına göre aynen öyle. Bir kelimede mutlaka ünlü bir harf bulunmalıdır. Hepsi ünsüz olduğunda o sözcük, kelime anlamlı olmaz. Türkçe e, ünlü ve ünsüz seslerin bir araya gelerek heceler oluşturması, hecelerin kelimeler oluşturması şeklinde dizilmiş bir yapıya sahiptir. O yüzden mutlaka ünlü bir harf bulunmalıdır. İfademiz doğru. Bakalım diğer ifademize. Kelimeler cümle içinde farklı anlamlarda kullanılabilir. Aynen öyle. Eş anlam, zıt anlam, e, mecaz anlam gibi e, farklı anlamlarda kullanılabilir. O yüzden ifademiz doğru. Kelimelerde harf sayısı ile ilgili sınırlama yoktur. Aynen öyle. Kelimeler şu kadar harften oluşacak, bu kadardan az olur, bu kadardan fazla olur gibi bir sınırlama yoktur. İfademiz doğru. Gel sözcük olmasına rağmen aynı zamanda da cümledir. Evet sevgili çocuklar, bazı sözcükler ki özellikle iş, oluş, hareket bildiren sözcükler ki biz bunlara fiil, eylem diyoruz. Eylem bildiren sözcükler kendi başlarına aynı zamanda bir cümle oluştururlar. Çünkü bir yargı bildirirler, bir iş bildirirler. Oluş, hareket bildirirler. Eylem vardır. Bunlar kendi başlarına bir cümledir aynı zamanda. Hem sözcüktür hem de aynı zamanda kendi başlarına bir cümledir. Bu da doğru bir ifadedir. Burada çok kolay bir ifademiz var. Anlamını bilmediğimiz sözcüklerin anlamını sözlükten öğreniriz. Aynen öyle. Evet, çalışmamız bu şekilde. Şimdi bir diğerine geçelim. Bir kavram haritası hazırladım sizin için çocuklar.
Anlam bakımından sözcükleri üç grupta inceliyoruz. Eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler ve sesteş sözcükler. Eş anlamlı sözcükler okunuşları, yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Örneğin sözcük, kelime gibi. Zıt anlamlı sözcükler anlamları birbirinin zıttı olan kelimelerdir. Yeni, eski gibi. Sesteş sözcükler okunuşları ve yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Örneğin gül sözcüğü. Gül hem bir çiçek adı iken hem de gülme eylemini ifade eder. Şimdi eş anlamlı sözcüklerle devam edelim. Burada bazı görsellerimiz ve bu görselleri ifade eden kelimeler var. Bu kelimelerin eş anlamlılarını, eş anlamlılarını bulacağız. Çalışmamız bu şekilde. Şimdi hep birlikte bulalım. İhtiyar kelimesinin eş anlamlısı yaşlı. Ev, konut. Rüzgar, yel. Hediye, armağan. Siz de benden önce söyleyebilirsiniz. Sonbahar, güz. Öğrenci, talebe. Okul, mektep. Doktor, hekim. Fakir, yoksul. Vasıta, araç. Konuk, misafir. Yemek, aş. Bu çalışmamızda da yine eş anlamlı sözcüklerle ilgili balonlar var, altlarında kelimeler var, eş anlamlılarını işaretleyeceğiz. Bir örnek vermiş zaten bize. Irmak, nehir. Basit, kolay. Rüya, düş.
Sözcük, bunu biliyoruz, kelime. Eser, yapıt, görev, vazife. Hemen devam ediyoruz. İzleme, takip. Bunu yapmıştık. Talebe, öğrenci. Yabancı, el. Hemen devam. Berrak, duru. Elbise, giysi. Savaş, harp. Çalışmamızdaki eş anlamlı kelimeleri bulduk. Yeni bir çalışma, bir tablomuz var. Eş anlamlı sözcükler karşılarına yazacağız. Bu şekilde uzun bir tablo. Bazılarını işaretlemişim fark ettiyseniz. Çünkü onları daha önce söyledik. O yüzden onları yeniden yeniden yazmamak için, yenilerine odaklanmak için onları işaretledim. Şimdi başlayalım. Güz sonbahardı. Bunu daha önce yazdık. Öykü, hikaye. Tabiat, doğa. Hısım, akraba. Nehir, akarsu idi. Onu daha önce öğrenmiştik. Kent, şehir, ufak, minik, vazife, görev idi. Onu daha önce yazmıştık zaten. Bulmacalarda da çok çıkar eş anlamlı kelimeler. Hemen yenileriyle devam edelim. Önder, lider. Öğretmen, muallim. Uçak, teyyare.
Giysi, elbiseydi. Rüzgar, yel, sulh, barış. Atatürk'ün meşhur sözü, yurtta sulh, cihanda sulh, yurtta barış, dünyada barış. Nasihat, öğüt. Çalışmamızı bu şekilde tamamladık. Şimdi sıra diğerinde. Yeni çalışmamızda bir öncekine çok benziyor. Yine tablo şeklinde. Burada işaretlediklerim daha önce karşılaştıklarımız. İşaretlemediklerime yoğunlaşacağız. Hemen başlayalım. Fakirin eş anlamlısı yoksul, konuk eş anlamlısı misafir idi. Daha önce öğrenmiştik. Beyaz, ak, siyah, kara, yıl, sene, tamir, onarım. Devam ediyoruz. Arzu, istek, hızlı, süratli, sınav, imtihan, hatıra, anı, tanık, şahit, isim, ad, cümle, tümce, vatan, yurt, tutsak, esir ve konutta ev idi. Bu çalışmamızı da tamamladık. Evet, yeni çalışmamız. Hemen başlayalım. Eser, yapıt, cümle, tümceydi. Bir önceki çalışmamızda var. İsim, ad idi. Yine bir önceki çalışmamızda var. Sene, yıl idi. Önceki çalışmamızda var. İlçe, kaza, soru, sual, yürek, kalp, vatan, yurt.
Emir, komut, sebep, neden, öykü, hikaye, ak, beyaz. Sulh ve doğa bir önceki çalışmamızda var idi. Sulh, barış, doğa, tabiat idi eş anlamlıları. Yanıt, cevap. Dil, lisan. Zaman, vakit. Özlem, hasret. Millet, ulus. Dize, mısra. Bu çalışmamızı da tamamladık. Yeni çalışmamız yine bir tablo şeklinde karşılarına yazacağız. Eş anlamlılarını uzunca bir liste, ancak gözünüz korkmasın, gayet basit. Hemen başlayalım. Hakim, yargıç, surat, yüz, parantez, ayraç. Sonbahar güz idi. Onu önceki çalışmalarımızda yazmıştık. Uyarı, ikaz, kanun, yasa, hoşgörü, anlayış, deprem, zelzele. Cevap yanıt idi. Önceki çalışmalarımızda yazmıştık. Fazla, çok. Aş, yemek idi. Bunu da yazmıştık. Hatırlıyorum. Yaşam, hayat. Bu çalışmamızı da başarıyla bitirdik. Uzundu ama basitti. Şimdiki çalışmamız da bu şekilde.
Hemen başlayalım. Yabancı, el. Kırmızı, al. Tane, adet. Hasım, düşman. Bir de hısım var idi. Hısım akraba, hasım düşman. İkisini birbiriyle karıştırmayalım. Pis, kirli. Acemi, toy. Hediye, armağan. Yeni kelimelerimiz, hemen eş anlamlılarını öğrenelim. Cimri, pinti. Uzak, ırak. Örnek, misal. Endişe, tasa. Yüzyıl, asır. Mesele, sorun. Evet sevgili çocuklar, bu çalışmamızı da başarıyla tamamladık. Yeni çalışmamız, yeni sözcüklerimiz, eş anlamlılarını öğreneceğiz. Hemen devam edelim. Sağlık, sıhhat, yarar, fayda, iri, büyük, nefes, soluk, nasihat, öğüt idi, dize, mısra idi. Daha önceki çalışmalarımızda yapmıştık, öğrenmiştik. Tümce, cümle idi, doğa, tabiat idi. Macera, serüven, fikir, düşünce, Özen, itina. Kolay, basit idi. Bir çalışmamızı daha tamamladık. Bütün çalışmalarımızı tamamladık sevgili çocuklar. Umarım sizin için faydalı bir çalışma olmuştur. Bu videoyu baştan itibaren durdurarak seyredersek ve öğrendiğimiz eş anlamlı kelimeleri defterimize yazarsak bizim için önemli bir arşiv olacağını düşünüyorum. Çünkü seksen altı tane kelime ve eş anlamlısını öğrendik. Sözcük hazinemize seksen altı kelimeyi ve eş anlamlısını kattık. Yeni çalışmalarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Sağlıkla kalın sevgili çocuklar.